Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden gelen yepyeni görüntüleri, yepyeni paylaşımları sizler için video halinde bir araya topladım. Çifte dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.